Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk dünyasından köri soslu tavuk menüsü tarifi vereceğim. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle yarım kilo tavuk göğsüm var. Tavuk göğüslerini kare kare doğruyorum. Çok büyük olmayacak. Bu şekilde. Tavuklarımı küp küp doğradım. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, kaşığı üzüm sirkesi, iki üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı karabiberimizi ekliyoruz ve şöyle bir karıştırıp daha iyi karışması için iki yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Tavuklarımı güzelce karıştırdım. Üzerini streç filmle kapatıp dolapta yarım saat bekletiyorum. iki yemek kaşığı köri ile üç yemek kaşığı zeytinyağımı karıştırıyorum. Tavuklarımı kızartırken üzerine ekleyeceğim. Makarnam için bir litre kaynamış suyuma bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. iki yemek kaşığı köri, iki diş sarımsağımı ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıp bir paket makarnamı ekleyip pişiriyorum. Şimdi tavuğumun içine ekleyeceğim mantarlarımı doğruyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağıyla tavamın altını yağladım. Üzerine tavuklarımı döküyorum. Tavuklarımı güzelce kavuruyorum. Tavuklarım beyaz olduktan sonra üzerine mantarı ekleyeceğim. Tavuklarım oldu. Şimdi üzerine mantarları ekleyip beş dakika kavuracağım.
Evet, tavuğumuz oldu. Şimdi üç yemek kaşığı makarnamızın suyundan aldım. Ekliyorum. Hazırlamış olduğum zeytinyağlı karışımımı karıştırıyorum. Yarım paket krema ekliyorum. Ve on dakika pişiriyorum. Şimdi salatasını yapıyorum. Marullarımı elimle böyle büyük şekilde kopartıyorum. iki adet orta boy salatamı küp küp doğradım. Ekliyorum. bir adet kırmızı biber. İsteğinize bağlı havuç da atabilirsiniz. Yarım limonun suyu. bir tatlı kaşığı kadar nar ekşisi. iki yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum ve karıştırıyorum. Tabaklarımı hazırladım. Son olarak üzerlerine domates ve zeytin ekliyorum. Ve sunum tabaklarımı bu şekilde hazır ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.